Merhabalar. Ee, size e, ilk önce e, solucanlarımın şu anda bulunduğu e, yeri, evlerini göstermek istiyorum. E, şu anda şöyle bir e, konteynerin içindeler. Plastik bir böyle üst üste kutu. Üstteki kutunun altında delikler var. Aşağıdaki kutuda ise e, sıvı gübre birikiyor. Şöyle açayım, göstereyim size. Bakın o kadar çoğaldılar ki bunlara yeni bir yer yapmak gerekiyor. Bakın, bakın bir sürü de bebe var. Bir sürü de bebek var. Onlara böyle daha iyi bir ev hazırlamaya çalışıyorum. Ee, hem de altında böyle iki kutu şeklinde olmayacak. Ee, şunu yaptım. Merhaba Monty. Şimdi şu e, bildiğimiz bu mavi sert plastik. Şuralara delik delindi hava alsınlar diye. Altına da biraz önce bu çeşmeyi taktık. Ee, birazdan onları yerleştireceğim. Şimdi şurada e, kartonları ıslatıyorum yumuşasınlar. Onlara yatak yapacağım. Sonra üzerlerine, bu kartonların üzerine e, saman koyacağım. Talaş koyacağım. Ondan sonra oradaki solucanları buraya aktaracağım. Zora merhaba de. Hannibal merhaba de.